Merhaba dostlar, Crypto Meta kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda M X C borsasından kazanabileceğimiz çekilebilir on üç buçuk dolar ve on dolarlık vadeli işlemler bonusundan sizlere bahsedeceğim. Bu aylardır süren bir etkinlik ama bilmeyenler, görmeyenler, duymayanlar için bu etkinliği tekrardan paylaşmak istedim. Eğer hala M X C borsasına kaydolmadıysanız sizler de bu etkinlikten faydalanabilirsiniz. Eski kullanıcılar da bunu bilmiyorsa eğer yakınlarını, eşini, dostunu davet ederek aynı kazançları onlar da kazanabilir. Etkinliğin şartlarına geçmeden önce kanala abone olup videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu sayede bu tarz kazançlı fırsatlara, güncel airdroplara ve kripto ve borsalarla ilgili eğitim içeriklerine kolay bir şekilde ulaşabilirsiniz. Bu arada videonun altındaki Telegram kanalımıza da gelirseniz burada videosunu paylaşma fırsatı bulamadığım etkinlikleri de paylaşıyorum. Sizler bu fırsatları da değerlendirerek daha fazla kazanç elde edebilirsiniz. Hemen videoya geçiyorum. Evet dostlar, videonun başında da söylediğim gibi M X C borsasından bizler eğer daha kaydolmadıysak on üç buçuk dolar artı on dolar vadeli bonusu kazanacağız. on üç buçuk dolar çekilebilir olacak. on dolarlık vadeli bonusuysa vadeli işlemlerde kullanarak bundan kazandığımız karı çekeceğiz. Peki nedir bunun şartları? Öncelikle bu bir davet etkinliği, yani sizler buraya bir referans linki ile gelmeniz lazım. Ben videonun açıklamalar kısmına ve yorum kısmına bu referans linkimi bırakıyorum. Çünkü buradan davet eden de buraya gelip kaydolan da kazanç elde edecek. Tabi sizler de yeni kullanıcıları davet ettiğinizde aynı şekilde ödüller kazanmaya devam edeceksiniz. Burada şimdi etkinliğin şartlarına baktığımızda şuradaki tarihe aldırmayın çünkü bu tarih her hafta yenilenen bir tarih. Ayrıca bizim gibi ajans linki almış kişiler için bu etkinlik uzun bir süre devam edecek diye söylüyor M X C yetkilileri. Yani ben bu etkinlik bittiğinde zaten yorumlar kısmında belirtirim. Eğer belirtmemişsem bu etkinlik hala devam ediyordur. Bu etkinlik sadece Türk kullanıcılar için geçerli bir etkinlikmiş. Etkinlik bir, yani on dolarlık vadeli bonusunu kazanacağımız etkinlik nedir? Sadece buraya kaydolacaksınız ve burada K Y C işlemlerini, yani kimlik doğrulama işlemlerini tamamlayacaksınız. Bunun sonucunda size on dolarlık vadeli işlem bonusu verecek. Az sonra vadeli işlemleri gösterirken size zaten bu bonusun nereye geldiğini ve nasıl kullanacağınızı sizlere göstereceğim. on dolarlık vadeli işlem bonusunu kullanarak sizler yaptığınız karı çekebiliyorsunuz. Bunun sonrasında ikinci etkinliğimiz var. İkinci etkinliğimiz çekilebilir bir etkinlik. Sizler burada kayıt K Y C işlemlerini gerçekleştirdikten sonra bir hacim yapmanızı istiyor. Ama bu beş bin U S D T yani beş bin dolar gözünüzü korkutmasın. Biraz sonra ben sizlere uygulamalar ol-, olarak göstereceğim nasıl yapacağınızı ve bu sayede bizler ne alacağız? beş M X ödül kazanacağız. beş M X'in de şu anda güncel değeri şurada alt kısımda gördüğünüz gibi dokuz buçuk dolara falan geliyor. Yani sizler Buradaki beş bin dolarlık hacmi yaptığınızda, ki bu hacmi on dolarla yapacağız biz. Sizler isterseniz daha düşük bir parayla da yapabilirsiniz. Tabi borsanın ne kadar kabul ettiği, minimum ne kadar kabul ediyorsa o kadar düşük bir miktarla yapabilirsiniz. Ben on dolar üzerinden sizlere göstereceğim. Bu beş bin dolarlık hacmi yaptığınızda sizler buradan dokuz buçuk dolar kazanacaksınız. Peki on üç buçuk dolar nasıl olacak? Tabi sizler eğer benim linkimle gelip kaydolup bu işlemleri gerçekleştiriyorsanız bana gelen beş M X'in yarısını, yani iki buçuk M X'i, şu anda değeri dört nokta yirmi beş filan, sizler kazanacaksınız. Bu sayede on üç buçuk doların da üzerinde bir kazanç elde edeceksiniz. Yapmamız gerekenler bu kadar basit. Hemen buradan şartlarımıza bakalım. Yeni kullanıcı davet bağlantısı üzerinden hesap açtığında ve davet edilen kullanıcının vadeli işlem hacmi en az beş bin U S D T'ye ulaştığında iki tarafta ödül kazanacaktır demiş. Eğer sizler davet ediyorsanız şuna dikkat edin. iki yüz elli M X'e kadar ödül kazanabiliyorsunuz. Ödüller etkinliğin bitiminden yedi iş günü içinde kullanıcılara gönderilecektir demiş. Bunun haricinde de başka bir şeyimiz yok. Şimdi kayıt işlemlerini zaten anlatmayacağım ben sizlere. Kayıt işlemi aşağıdaki linke tıklıyorsunuz. Zaten kayıt sayfasına geliyorsunuz. Orada e-posta, şifre belirleme vesaire, bu şekilde kayıt işlemlerini gerçekleştiriyorsunuz. Sonrasında borsaya geldiğinizde ana sayfaya geldik. Bunu mobilden de yapabilirsiniz veya tarayıcıdan, bilgisayardan, herhangi bir yerden de yapabilirsiniz. Ana sayfada zaten profil kısmını görüyorsunuz. Profil kısmında kimlik doğrulamayı bulabilirsiniz. Buradan da kimliğinizin önlü arkalı fotoğrafını çekerek sizler kimlik doğrulama işlemini yapacaksınız. Selfie doğrulaması olacak bir de. Bu doğrulama işlemlerini gerçekleştirdiğinizde on dolarlık vadeli bonusu sizlere verecek. Vadeli bonusunuzda şu vadeli işlemler U S D T margin kısmında siz kullanabiliyorsunuz. Sonrasında cüzdanınıza, şöyle cüzdana gelelim. Söylediğim gibi ben on dolar üzerinden göstereceğim. Sizler ne kadarlık bir parayla, daha yüksek, daha düşük, ne kadarlık bir parayla yapmak istiyorsanız bu hacmi gerçekleştirebilirsiniz. Buraya yatırma işlemi yapacaksınız. Yatırma kısmından istediğiniz bir kripto varlığını buraya yatıracaksınız. Sonra U S D T'ye çevireceksiniz ve vadeli işlemlerde beş bin dolarlık hacmi yapacağız. Ben size bunu hemen göstereceğim. Öncelikle transfer diyeceğiz. Buradan spot cüzdanımızdan vadeli cüzdanımıza göndereceğiz. Şöyle on U S D T'yi gönderiyorum. Vadeli cüzdanımıza gitti. Vadeli işlemlere şimdi geçelim. U S D T margin diyelim. Evet, margin işlemlerde gördüğünüz gibi komisyon ücretlerini düşürmüşler. Piyasa yapıcılar sıfır, piyasa alıcılar yani market emrini kullananlar yüzde sıfır nokta sıfır iki komisyon ödüyor. Zaten ben size şimdi bunu göstereceğim. Şöyle geldik. Ben maksimum seviyeden, yani yüz x açarak on doları yüz x kullanarak buradan nasıl yapacağımızı göstereceğim. Şurada zaten grafikte görüyorsunuz. Yükselişte olduğu için bunu kolay bir şekilde yapacağım. Yani Düşüşlerde sizler yüz x gireceğiniz için eğer vadeli işlemleri bilmiyorsanız kesinlikle bu işlemlerde yüz x filan kullanmayın. Burada hızlı bir işlem yapacağımız için hani minimum kayıpla maksimum kazancı, yani buradan alacağımız ödülü kazanmaya çalışacağız. Yoksa bunun dışında vadeli işlemleri kesinlikle öğrenmeden kullanmayın. Şurada gördüğünüz gibi izole yüz x kullanacağız. Buradan B T C U S D T, ben elimdeki U S D T'nin hepsini burada kullanacağım. dokuz nokta doksan yedi gördüğünüz gibi. Buradan long emri açacağım. Sonrasında anında pozisyonu kapatacağım. Bu pozisyonu uzun süre açık bırakmayın. yüz x'te gördüğünüz gibi yirmi beş bin dokuz yüz seksende şu an yirmi beş bin yedi yüz yetmiş birde direkt lik olur. Yani elinizdeki para sıfırlanır. O yüzden dikkatli işlem yapın burada. Hemen ben hızlı bir şekilde yapacağım bu işlemi. Yükselişe geçtiği an hemen alıp satacağım. Şuradan onayla diyorum. Sonrasında kapatma için şu yukarıda görüyorsunuz zaten. Kapat kısmında ne yapacağız? Tamamını long'u kapatacağım. Şöyle onayla dedik. Evet. Şu anda yaptığım işlemle ben şu an iki bin dolarlık zaten hacmi yaptım. Ve gördüğünüz gibi hala hesap limitim bu şekilde. Sizler buna dikkat edin. Eğer düşüşte ise çabuk lik olur, yani sıfırlanırsınız. Bu işlemi yaparken kesinlikle dikkatli olun. Elinizdekilerin tamamını kaybetme riski de var. O yüzden işlemlerinizi dikkatli yapın. Ben burada şu anda size gösterdiğim işlemle iki bin dolarlık bir hacim oluşturdum. Bunu iki defa daha yaptığımda burada beş bin dolarlık bir hacim oluşturmuş olacağım. Ve bu beş bin dolarla ben on üç buçuk doları almaya hak kazanacağım. Eğer yeni kullanıcıysam sizler de buradaki işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Tabi dikkatli bir şekilde şu anda mesela aşağı yönlü olduğu için ne yapacağım? Bu işlemi gerçekleştirmeyeceğim. Bir yükselme olduğunda hemen aç kapa yapacağım. Bunu piyasadan da yapabilirsiniz. Bir de piyasadan yapalım. Piyasada direkt hani sizin fiyat belirlemeden anlık fiyat neyse oradan işlem görür. Hemen piyasadan şöyle yapalım. yüzde yüzüyle bir long açacağız. Şöyle yüzde yüzüyle long açacağım. Sizlere göstermek için şöyle aç dedik. Sonra kapatma kısmına geliyoruz. Bu longu şöyle biraz daha yükselsin, olmadı. Neyse, kapatalım. Onayla diyelim. Burada dokuz doksana düştü. Niye dokuz doksana düştü benim şeyim? Çünkü burada kullandığımız piyasa emrinde komisyon alıyor bizden ama limit emrinde ise sıfır komisyon, yani herhangi bir komisyon almıyor. O yüzden biraz önce on dolarım dururken piyasada bir on centlik düşüş yaşadım ama şu anda ben ne yaptım? dört bin dolarlık hacmi burada gerçekleştirdim. Sizler bir kere daha yaptığınızda buradan Kazancınızı alacaksınız. Vadeli bonusunuzu da aynı şekilde bu vadeli işlemlerde kullanacaksınız. Zaten siz buraya gönderme gönderim yapmamış olsanız bile sizin burada bakiyeniz görünecek. on dolarlık vadeli işlem bonusunu da sizler burada kullanacaksınız. Hele bu şekilde yükselen bir piyasa yakaladıysanız hemen bu işlemleri yapabilirsiniz. Söylediğim gibi yüz x işlem açtığımız için anında aç kapa yapalım. Yoksa elimizdekileri hani yüzde birlik bir düşüşle tamamını kaybedersiniz. Buna dikkat edin. Aklınıza takılan herhangi bir şey olursa yorum kısmından veya Telegram kanalına gelerek bana sorabilirsiniz. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hepinize bol kazançlar. Her şey gönlünüzce olsun. İlerleyen videolarda görüşmek üzere.